Bulunduğumuz yer Berçin Yayalar olarak geçiyor. Berçin Yayalar köyü bunun yaklaşık on beş kilometre ilerisinde. Köye kadar gitmeyeceğiz. Ee, tamamen orman içinde toplamda on iki ile on üç kilometrelik bir yürüyüş yapacağız. Kar bu kadar. iki bin yirmi ikinin ilk yürüyüşü olacak. Hadi bakayım, şanslıyız. Güzel geçer inşallah.
Evet.
Evet.
Zafer Hocam. Bizim telefon güzel görüntü alır. Kara Vadisi. Ben biraz zaman kaybedeceğim burada da bilginiz olsun. Dilek Hocam, ben biraz burada zaman ihtiyacım var. Bir iki üç dakika.
Şu anda yürüyüşümüzün üçte birini, birini henüz tamamladık. Ee, yemek molası vermedik. Ee, öncesinde e, işte bir kısa bir mola verdik. Evet, siz daha önce yürüyüşe katılmış mıydınız?
Evet, bu benim dördüncü ya da beşinci olacak.
Öyle mi?
Evet ama ilk kar yürüyüşüm.
Dördüncü. Aa, süper.
Evet.
Peki nasıl geçiyor?
Şu an çok iyi. Ayaklarım biraz su geçirmeye başladı ama onun dışında her şey gayet iyi.
Öyle mi?
Yani gömlekle geziyorum. Ama bayağı keyifli şu an.
Batonlar da yardımcı oluyor.
Evet, batonlar çok iyi, çok yardımcı oluyor.
Ayakkabılarımızın bilekleri, e, boğazları var mı? Yani bileği kavruyor mu yoksa?
Şey, bileği kavruyor ama önleri biraz su geçiriyor. Bayağı eski <laughs> ayakkabılarım.
Hmm. Hı hı.
O yüzden artık şeyi kalmadı. Ama onun dışında her yerim kuru ve gayet mutluyum. Keyifli.
Yürürken de hiçbir sıkıntı yok değil mi karda yürümenin?
Evet, yok. Biraz kayıyoruz ama çok keyifli ya bu kırt kırt ka- kar sesi çok güzel oluyor.
Manzara.
Dört gözle bekliyorduk değil mi?
Manzara evet.
Kar yürüyüşünü dört gözle bekliyorduk.
Sizin kaçıncı yürüyüşünüz?
Benim de herhalde yedi oldu. Ama benim de ilk kar yürüyüşüm.
Hı hı.
Ee, hep heves ediyorduk yani karda yürümeyi ama bir yandan da korkuyordum nasıl yaparız, nasıl ederiz.
Hı hı.
Şansıma bugün çok fazla kar yok da çok fazla zorlanmadık ama çok keyifli gidiyoruz.
Değil mi?
İyiyiz yani, bir sıkıntımız yok.
Ben de ilk kar yürüyüşüne katıldığımda aynen sizin gibi düşünmüştüm. Böyle acaba düşer miyim, bileğime bir şey olur mu, bir yerim kırılır mı diye. Ama işte doğru seçim ayakkabılar, doğru basmak, özellikle yokuştan inerken falan yan basmak, değil mi?
Evet. E, ufak ufak teçhizatlarımızı tamamlıyoruz. Ki, e, tozluktu, bottu, e, şeydi, batondu derken teçhizatlar yavaş yavaş tamamlanıyor.
Hı hı. Merhabalar, sizi de ilk defa görüyorum ben yürüyüşte.
Merhaba. Evet, eee, sizin bu gruba, yürüyüş grubuna ilk katılıyorum.
İlk kar yürüyüşünüz mü? Hı hı.
Misafirimdi. Ankara'ya bugün misafirliğe gelmiştim bu hafta.
Hı hı.
E, araştırdım. E, sizin derneği görünce e, buraya yürüyüşe katılmaya karar verdim.
Hı hı.
İlk yürüyüşüm ve bayağı güzel parkur.
Hı hı.
Karlı bir havada. Hoşuma gitti. E, burada bu değişiklik oldu bizim için. Çok güzel. İlk yürüyüşüm.
Çok özür dilerim, arkadaşlar taciz ediyor da kar atışlarıyla.
Evet, bunlar kar olunca tabii ki tacize maruz kalıyoruz. <laughs> Evet, çok keyifli.
Çok keyifli ama değil mi? Yani peki grupla grubu nasıl beğendiniz?
E, Grubunu e, arkadaşlar iyi.
Nasıl işte yürüyüş yapanlar, arkadan kopmalar falan.
Hayır, e, daha disiplinli olduğunu fark ettim grubun. E, Belirli bir aralıkta yürüyorlar.
Hı hı.
Hani kopmalar fazla yok.
Disiplin derken böyle sen, hani şey, ha, aynen.
Ya grup disiplini derken grup disiplini, yani arkadaşlar arasında hani diğer türlü disiplinden değil de ha, tabii ki eğlence konusunda da iyi.
Eğlence konusunda.
Kartopu oynamalar, şeyler.
Hı hı.
İyi arkadaşlık ilişkilerini gözden geçirdik. Güzel yani.
Siz daha önce yürüyor muydunuz?
Daha önce Denizli'de Doğadan grubunda yürüyorum.
Ne kadar süre yürüdünüz?
E, dört yıldır yürüyorum Denizli'de.
Hmm.
E, her zaman olmasa da arası çoğu genelde etkinliklerine katılmaya çalışıyorum. Ama bu şu andaki yürüyüşü beğendim. E, iyiydi yani. Parkur da iyi, güzel. Doğanın içinde. Karlı havaya denk geldik. Teşekkür ederiz arkadaşlara da.
Süper. Biz teşekkür ederiz. Yine Ankara'ya geldiğinizde bekleriz.
Biz de inşallah düşünüyoruz inşallah derneğe üye olacağız yani. <laughs> Olduk da yani.
Teşekkürler.
<laughs> Hadi sağ
Ha, evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi ayının ayak izleri üzerinden yolumuza devam ediyoruz. Tabii ki korkmayın, bu yeni bir ayak izi değil. En az bir günlük bir ayının ayak izi arkadaşlar. Doğada karşılaşabiliyoruz. Biraz önce de tavşanlarla karşılaştık. O da güzeldi.
Merhaba, hoş geldiniz. Adınızı söyler misiniz?
Bulduk. Ee, teşekkür ederim. İsmim Elveda Tanık.
Evet, kaç yıldır yol arkadaşımla yürüyorsunuz?
Valla yol arkadaşım kurulduğu günden bu tarafa onunla yürüyorum. Ee, daha öncesi de var. Daha önce de başka bir grupta yürüyorduk. Ee, Eyvallah Anadolu grubundaydı. Daha sonra Aytekin Bey oradan ayrıldı. Kendi grubunu kurdu, yol arkadaşımı. O günden bu tarafa yürüyoruz ama <laughs> yani çok uzun zamandır. Yeni değil. Yeni değil yani.
Evet, kar yürüyüşleri için ne söylersiniz?
Valla kar benim tutkum. <laughs> Aytekin Bey de olabilir. Bugün aslında hiç gelecek bir şeyim yoktu. Evde misafirim de vardı. Geçen hafta katılmayı çok istedim. Gelemedim. Bunu bu haftayı bari kaçırmayayım dedim. Benim kar tutkum yani. O kadar çok seviyorum ki çok güzel bir hava, fırtına, e, kar biraz erimiş ama ben daha çok yağ yok, kar daha çok böyle lapa lapa yağsın isterdim ya.
Evet.
Temizlik, huzur, mutluluk, her şey yani. Kar benim için.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Eee, isimlerinizi rica edeyim.
Tuğçe benim ismim.
Tevfik.
Eee, Tevfik ve Tuğçe, nasıl gidiyor yürüyüş? Eee, keyif alıyor musunuz?
Gayet keyifli.
Şu anda üçte ikisini tamamlamış durumdayız parkurun. Ne diyorsunuz?
Biz kar yürüyüşlerini zaten çok seviyoruz. Kar yürüyüşleri zorlu ama zorlu olduğu kadar da keyifli.
Hı hı. Hı hı.
Eee, keyfimiz yerinde. Aytekin Hoca'ya, yol arkadaşım ekibine, herkese teşekkür ediyoruz. Gayet keyifli bir yürüyüş oluyor bizim için.
Hı hı. Ne kadar zamandır yürüyorsunuz?
Ben başka bir ilde altı yıldır yürüyordum ama burada ikinci yürüyüşüm yol arkadaşım grubuyla ve hep kolay orta zorlukta yürüyüşler.
Hı hı. Hı hı.
Kimseyi de zorlamıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bu dağ yürüyüşü, karlı dağ yürüyüşü de kimseyi zorlamıyor. Ben kondisyonumun yetmeyeceğini düşünüyordum ama çünkü uzun zamandır yürümüyorum.
Hı hı.
Ama çok rahat gelebildim. Hele ki fırtına tipi de işin içine katılınca daha bir böyle unutulmaz anlar yaşatıyor bize.
Hı hı.
Çok zevki de orada zaten.
Süper.
Zorlu olması zevkli tarafı aslında.
Peki hep beraber mi yürüyorsunuz?
E, <laughs> evet, artık bundan sonra da beraber yürüyeceğiz çünkü.
Artık kar yürü biz yürüyüşlerde tanıştık, eee, ve nişanlandık.
Hı hı.
Yürüyüşler bizim için böyle bir güzelliğe vesile oldu.
Tebrik ederiz sizi.
Teşekkür ederim.
Hı hı.
O yüzden bütün arkadaşlarımızı davet ediyoruz. Ke keyifli vakit geçirmek isteyenlere tavsiye ediyoruz yürüyüşleri. Hem spor açısından hem böyle sosyalleşmek açısından çok keyifli.
Alamıyorum. Video alıyoruz hocam. Ne diyor? Şimdi bana.
Şimdi burada burada başımıza gelen ilginç bir hikaye vardı. Yusuf abigilde var mıydı? Anlatınca belki hatırlarlar. Ha, gene böyle karlı yürüyüş yapıyoruz burada. Ya o anda Demet telefon şey telsizden Aytekin Bey yanıma gelmen lazım dedi. Ben de dedim ki en öndeyiz, biz açarak gidiyoruz. En önde benim, en arkaya gideceğim. Tabii ki herkes şöyle kenara çekine çekine en arkaya. Bayan arkadaşımızın ismi önemli değil. Geldi.
Söyle Allah'ını seven hocam.
Buyur, buyur, buyurun, buyurun hanımefendi dedim. Dedi ki şurada asfalt var, biz orada niye yürümüyoruz?
O soru için geriye çağırmış.
Asfalt yok, serap görüyor. Serap görüyor. Karın içinde sürekli yürümekten artık <laughs> serap görür hale gelmiş. Diyor ki şimdi açılmış izin yanında. Bizi niye zorluyorsunuz diyor. Bir de, bir de bana çıkıyor, çıkışma yapıyor diyor.
<laughs> Ne bana çıkışıyor. Şurada asfalt var, bizi niye zora sokuyorsun, niye buradan yürütüyorsun diye <laughs> bana çıkışıyor.
Yıldıztepe'de de Bahriye Hanım yapmıştı onu.
<laughs>
Buradan ayı geliyor diyor.
Hocam biz başımızı aldık gidiyoruz dört kişi.
Abi işte işte sizler zamanla alışacaksınız bunlara. <laughs> Bu sortiler her zaman vardır. <laughs>
Merhabalar, isminizi rica edeceğim öncelikle.
Ayhan Sırakaya.
Ayhan Bey, ne kadar zamandır yürüyorsunuz?
Yaklaşık on beş yıldır yürüyorum.
Hı hı.
Kar yürüyüşü, ilkbahar yürüyüşü, bütün yürüyüşleri yapıyorum.
Hı hı. Belli ki çok seviyorsunuz bu kadar uzun süredir devam ettirdiğinize göre.
Evet, çok çok seviyorum tabii.
Eee, ben size çok şey soracağım. Bugünkü yürüyüş biraz, eee, tipiye yakalandık, şeydi, zorluydu.
Evet. E, tabii zorluydu çünkü e, çok güzel bir his.
Nasıl bir his?
Kış, kış ortamı.
Hı hı.
Bu harika bir gündü aslında kış yürüyüşü için.
Hı hı.
Güzel e, şey vardı, fırtına vardı, kar vardı.
Hı hı.
Her şey vardı yani. Bugün e, kış yürüyüşünde olması gereken her şey vardı.
Evet, çok güzel söylediniz. Yani rotayı çok beğendiniz. Buradan onu çıkarıyoruz.
Çok beğendim, çok mükemmel. Aytekin Bey bu rotaları buluyor.
Hı hı.
Bizi de gezdiriyor. Çok güzel oluyor.
Peki siz, ımm, mesela onlarla yürümekten endişe duymuyor musunuz?
Hiç,
Yani sonuçta doğadasınız, neyle karşılaşacağınızı da bilmiyorsunuz.
hayır. Hiçbir endişe duymuyorum. Çünkü altı yedi yıldır sürekli yürüyorum.
Hı hı.
Herhangi bir şey başıma gelmedi.
Herhâlde daha öncesinde yürünülen rotaları, eee, kontrol ediyorlar.
Tabii. Tabii Aytekin Bey e, rotaları çok iyi biliyor.
Hı hı.
Ne yapacağını çok iyi biliyor. Çok güzel rehber.
Hı hı.
Doğada nasıl hareket edeceğini biliyor. Ona göre hareket ediyoruz. Çok güzel oluyor. Ya ben çok memnunum. Şaşırdığını hiç görmedim. Bütün her tarafı biliyor.
Değil mi?
Evet.
Bir de sanki daha, eee, farklı rotalarda yürütüyor.
Evet, güvenilir.
Hı hı.
Hangi kayanın altında hangi taş var? Her şeyi biliyor.
Hocamızı bayağı övdünüz.
Evet.
Teşekkür ederiz. <chuckles>
<laughs> Hocamız buna layık yalnız. Ben onu biliyorum. Sürekli kendisiyle yürüyorum. Gayet memnunum.
Teşekkür ederiz Ayhan Bey. Sizi tekrardan görmekten biz de mutluluk duyarız.
Teşekkür ederim.
Merhabalar, öncelikle isminizi rica edeyim.
Yusuf Güngör.
Yusuf Bey, ne kadar zamandır yürüyorsunuz? Sizi sıklıkla görüyoruz.
Uzun uzun süredir beş yıl falan oldu.
beş yıldır.
beş yıldır.
Hemen hemen her hafta katılıyor musunuz peki?
Her hafta değil de ayda iki kere falan oluyor.
Hı hı. Peki neden doğa yürüyüşlerini tercih ediyorsunuz normal şehirde parkta yürümek yerine?
Ben eskiden beri yürüyüşü seven, doğayı seven biriyim.
Hı hı.
Ee, bu grupla da beş yıldır yürüyorum.
Hı hı.
Ee, disiplinli bir grup.
Hı hı.
Ee, iyi yürütüyor. Orman içi yürüyoruz.
Hı hı.
Yoldan çok yürümüyoruz.
Hı hı.
Ağırlıklı orman içi, onun için tercih ediyoruz.
Hı hı.
Eşimle beraber yürüyorum ben uzun süredir.
Yani doğada olmak herhâlde biraz şehir hayatından izole olması için, değil mi?
Herke, herkesi sağaltır, herkese tavsiye ederim. Herkese tavsiye ederim kesinlikle.
Hı hı.
Yani hastaneye gitmekten <laughs> iyidir bence. Hem beden sağlığı hem akıl sağlığı, yani gerçekten dinlendiriyor.
Hı hı.
Ben e, Uzun süredir doğadayım.
Hı hı.
Yani sadece bura için değil, Ankara'ya geldikten sonra bu e, yani son beş yıldır burada yürüyorum ama onun dışında doğada hep yürüyordum ben.
Hı hı. Merhabalar, öncelikle isminizi rica edeyim.
Kadriye.
Kadriye Hanım, ne kadar zamandır yürüyüş yapıyorsunuz?
Bir senedir yürüyorum. Yol arkadaşımla yürüyorum.
Ne sıklıkla katılıyorsunuz peki? Yani ayda bir mi, iki mi?
Ya, haftada bir geliyorum.
Hımm, anladım.
Hı hı.
Peki, bu kar yürüyüşünü nasıl buldunuz? Rotayı nasıl buldunuz?
Mükemmel buldum. Çok güzeldi. Çok keyif aldık.
Hı hı.
Ee, Aytekin Bey'e, Zafer Bey'e, Dilek Hanım'a, kameramanımıza çok teşekkür ederiz. Mükemmeldi hepsi. <laughs> Güzeldi.
Yolda, eee, yürüyüş sırasında bir an böyle tipiye yakalandık. Nasıldı peki?
Vallahi mükemmeldi, çok güzeldi. Yani kendimi başka bir yerde, başka bir alemde hissettim.
Farklı bir tecrübe değil mi?
Evet, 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 evet.
Normal hayatımızda yaşayamayacağımız bir şey olduğu için.
Evet, evet. Herkes gelsin. Çıkın çıkın gelin. Doğa sizi çağırıyor.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hocam selam.
Merhaba.
Yürüyüşümüzü tamamladık. Eee, nasılsınız? Yorgunluk var mı?
Yorgunluk uçtu gitti.
Öyle mi?
<chuckles>
Ben de açıkçası yürüyüş yaptıktan sonra hep şey diye düşünüyorum, keşke bitmese diye. Siz de öyle düşünüyor musunuz?
Ben yürüyüş bittikten sonra bir rahatlık geliyor bana. Sanki bir bu kadar daha olsa yürüyebilecekmişim gibi geliyor.
Hı hı. Peki ş- sizi ben her, hemen hemen her hafta görüyorum yürüyüşlerde.
Yorulmama rağmen.
Mesela işte bugün hava işte karlı. Normalde insanlar dışarıdan baktığında işte bu soğuk havalarda ne yapıyorsunuz dışarıda?
Sobada kestane falan.
Ondan sonra sabahın erken saatinde çıkıyoruz vesaire. Siz bunu neden yapıyorsunuz? Şehirde de yürüyüş şansınız var sonuçta.
Eee, pazar günleri bu güzel güvendiğim insanlarla yürümek detoks etkisi yapıyor bana.
Hı hı.
Daha sağlıklı beslenmek, doğada insanlarla iletişim halinde bazen yalnız bütünleşmek, doğanın iyileştirici gücünü hissetmek beni arındırıyor. Böyle hissediyorum ve bu bana o kadar iyi geliyor ki, eee, keşke çok daha önce başlasaydım bu yürüyüşlere diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı.
Gel gel ses kaydı al, ses kaydı al. Şaka.
Hep Aytekin Hoca, Aytekin Hoca biz.
Şaka.
Biz biz.
Evet ya.
Allah Allah.
Bu bir
İşte ben onun için röportaj vermiyorum.
Ben ben ben, ben öğretmen ben öğretmenim. Türkiye'de başarı varsa Milli Eğitim Bakanlığı kutluyorlar değil mi?
Değil mi abi?
Esas işi yapan.
Çok ayıp ya. O kadar Ayhan abi diyoruz yani. <laughs>
Ama yok.
ama bu bir ekip işi.
Tabii tabii.
Ay, şey Aytekin Hoca önderliğinde tüm ekibin.
Kesinlikle. Ne dedim? Aytekin nerede ne var biliyor dedim.
Hiç dilek demedin ama.
Vallahi çıktı orada.
Çayın.
Sen de bu ekibe dahil oldun yani. Vallahi ne kadar güzel yapıyorsun sen öyle.
Ha.
Teşekkürler.
Aytekin doğru söyledim değil mi her şeyi?
Değil mi? Dikkati de dağılmıyor.
Sana da teşekkür.